Yok yani.
Ama onun dışında çok böyle e, sürpriz görmedik. Portekiz, Belarus yine üst taraflarda kalmaya devam edecek.
Niye Ferit F yazıyorsunuz oğlum ya?
Bizim grubumuzda da açıkçası bizim dışımızda
Manyak mısınız?
Salak mısınız harbiden?
özellikle Mısır'ın e, ilk ikiyi zorlayabileceğini şu an için e, tahmin ediyoruz ama tabii belli olmaz. Belçika'da fena istatistiklere sahip değildi. Elemelerden fena sonuçlarla beraber çıkmamıştı. O bir sürpriz çıkarabilir ve tabii ki de Güney Kore.
Yazmayın arkadaşlar. Lütfen yazmayın.
E, Kore tarafı biliyorsun veya Uzak Doğu her zaman biraz böyle sürpriz e, sorun çıkaran <laughs> takımlar ortaya koyabilir.
Tedirgin eder.
Özellikle e-spor tarafında. Çünkü çok fazla e-spora odaklanan ülkelerden bir tanesi.
Şu an bir ee, maç sunumu yayında, yayınındayız.
E, onların da V A K ekibinin e, performansını biraz bugün beraber izleme şansı yakalayacağız.
Ferit açıklamasını yapmış. Onların özel hayatı.
Bu arada
E, evet.
Hiçbirimizi ilgilendirmez arkadaşlar.
güncelleme fırsatı buldum. Ee, dediğin gibi yani ikinci olarak Portekiz ekibi bitirmiş.
Lütfen chat'i F F falan filan kirletmeyelim.
Belarus üçüncü tamamlamış turnuvayı.
Gerek yok yani, tamam.
Evet yani
Yani grup grup
Açalım chat'i,
gruptan
aşamasını
yapmayın yani.
çıkamamış.
aşa evet aşamamış.
Bana da yaptılar kanka ya.
Ee, Portekiz ekibi de son karşılaşmasında Kanada
Sana yapıyorlar zaten. Ya herkese yapacaklar
Evet, çok
ekibini mağlup etti.
da yani.
gereksiz özel hayatı niye
on üç on bir.
Bana bana neler
Evet. Yani tabii
chat'te taşıyorsunuz ki?
yapıyorlar oğlum. Bana neler.
Oğlum Batu, ba- e, sahi o gün yayında
gelmiş Kanada eleyebiliyorsun. Büyük ihtimal
Evet, evet,
ben bahsetmeyi unuttum ya. O kadar kişi izliyorken aslında söylemek lazımdı.
garantilemişti zaten. dört sıfır yaptığınız zaman garantiliyorsunuz.
Oğlum Batu'ya D M'den küfür ediyorlarmış. Ne anlatıyorsunuz yani?
Bu arada
Adama küfür ediyorlarmış yani. B B L'i sattın, B B L'i bıraktın. Yani o kadar böyle
kendini ikinciliğe
Oğlum bana küfür etseleri anneme ediyorlar kanka yani.
ekibi
ha işte yani ö- öyle bir kötü bir kitle var ki yani, anladın mı?
Yap, anla yapmayın yani.
sürprizlere biraz daha yatkın çünkü
Ayıp anasını satayım. Bu kadar ayıp yani.
Portekiz mağlubiyetiyle başlamış ee, Belarus ekibi.
evet.
Sonra üzerine bir de Kanada mağlubiyeti. Yani iki maçta sıfır çekerek başlıyor. Tabii çok
Ama Batu artık
Aşka
zorlamış
ne yapacağını biliyor.
inancımız
karşılaşlarını. Artık oradan tabii toparlamada biraz.
Ama Batu artık ne yapacağını biliyor.
direkt, evet direkt şeye veriyoruz kanka.
Bundan sonra Batu'ya özelden biri küfür mü etti? Bana da mı etti? B B L'in avukatı abi. Anneye sövmek ne yani, anladın mı? Direkt avukata dava.
Averajı var e, round sayısında.
Ailesine hesap verir artık kim ettiyse.
Belarus'un da artı on yedi. Yani Belarus bu iki takımdan birini yense muhtemelen birinci bile bitirebilmiş genel averajla birlikte. Ama ikisine de mağlup olunca geri kalan takımları mağlup etse de Belarus ekibi e, şaşırttı gerçekten. Ya işte e, Valorant'ın güzel yanı da bu. Beklenmeyenin gerçekleşmesi.
Evet.
Tın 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 tın
Bu arada
Geliyorum ya,
tın.
e, şöyle baktığım
kahve yapacağım.
Yap bakalım kanka.
kadarıyla
İstek
Okay bro.
sanırım harita tercihi gelmiş bir yandan da.
bitmiyor ki amına koyayım, götümüzün üstünde duramadık.
O infoyu almaya çalışıyordum ben de.
Geliyorum.
E, harita split görünüyor.
<laughs> Kim istedi oğlum kahveyi?
E, şu an için oyuncuların ban picklerini görmeye çalıştım bir yandan e, turnuva chartından.
Kim isteyebilir? Geliyorum.
Ve e,
Kız mı istiyor?